Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bireysel yatırımcının çokça talep gösterdiği SASA Polyester'i inceleyeceğiz. Sasa'nın ikinci çeyrek güncel bilançosu üzerinden temel analiz yapacağız ve ardından grafik üzerine teknik analiz yapacağız arkadaşlar. SASA malum e, bir revizyon döneminde ciddi karlardan ziyade daha nötr veya hafif zararlar geliyor. Bu noktalara tek tek değinmeye çalışacağız. Ama tabii ki e, uzun vadede yatırımları devam eden büyüyen firmadan bir tanesi. Şimdi ufak bu kadardı. Analize geçmeden önce arkadaşlar da açıklama kısmında sizler için Midas yatırımının linkini bıraktım. Dün Midas yatırımda teknik bir aksaklık olmuş. Bu sebepten dolayı açıklama da yaptılar. Biraz yatırımcısı tepkili. Doğrudur, anlarım ama durum düzeltildi. Bilginiz olsun. Midas yatırımın linkini açıklama kısmında sizler için niye bıraktım? Midas yatırımın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra Amerikan borsalarında çok düşük miktar komisyonla işlem yapabiliyorken Borsa İstanbul'da da yapabileceksiniz. Haydi gelin başlayalım. SASA Betası sıfır doksan dokuz, Borsa İstanbul'la korele hareket ettiğini söyleyebiliriz. Halka açıklık oranı yüzde yirmi üç, on sekizde yüzde yirmi üç oldu. Tekstil kimyasalları sektörü Yıldız Pazar'da işlem görmekte. BIST otuzda. Cari oran sıfır doksan sekizmiş, sıfır kırk yediye düştü. Cari oranında düşüş var. Bunu artırması lazım önümüzdeki süreçte. Likit oran sıfır yirmi beşlerde. Bunu da artırması lazım. Nakit oran beşmiş, dokuza çıkmış. Şirketin cebindeki nakitlerde bir artış söz konusu. Aktif karlılığa bakarsak yüzdesel bazda yirmi üçmüş, yedi buçuklara, e, doğru düşmüş. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmi yediymiş, on altılarda. Esas faaliyet kar marjı yirmi dörtlerden on ikiye düşmüş. İnelim. Net kar marjı artı otuz beşmiş, şu an eksi dört. Zarar açıkladığı için net kar marjı eksi de. Öz sermaye karlılığı seksen altıymış, şu an otuz iki. yüzde seksen altı büyüyorken şu an yüzde otuz iki büyüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Maliyetlerde de ciddi bir artış söz konusu mu? Evet, söz konusu. Ee, birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafını değerlendireceğiz. Hisse başı kar iki buçuk liraymış, seksen bir kuruşa düşmüş. Burada da bir düşüş, eksi taraf görüyoruz arkadaşlar. P E G oranından şu an için bahsedemeyiz, zararda olduğu için. R O I C oran yirmi dörtmüş, altıya düşmüş. Öz kaynaklarını daha verimsiz kullandığını söylersek yalan olmaz. Aktif devir hızı bir sıfır altıymış, sıfır elli beşe düşmüş. Aktiflerini daha yavaş yeniliyor. Burada da bir düşüş söz konusu. İhracat oranı yüzde yirmi altıymış, yüzde yirmi ikilere doğru geri geldiğini söyleyebiliriz. Stok devir hızı üç altmış beşten üçlere doğru geri gelmiş. Stoklarını daha yavaş erittiğini söyleyebiliriz. Şurada baktığımızda her çeyrek satışlar, e, artarak gelmiş. Son çeyrekte bir tık düşmüş satışlar. Esas faaliyet karı da buradan itibaren bir düşüş yaşadığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. İnelim. Amortismanların satışların maliyetinin oranı bir yirmi dokuzmuş. bir on yedilere kadar şu an geri çekilmiş. Yani burada da bir artış söz konusu aslında. Bir artma, dipten bir artmış ama şu an düşüş olduğu için pozitif diyebiliriz.
Yabancı para varlıklar yükümlülükler tarafında çok ciddi şekilde yabancı para açığı bulunuyor. Tabii ki K K M'ler T L göründüğü için burada böyle bir durum var. Ama yine de yabancı para açığı var. Yabancı para net pozisyonu ekside olduğunu söyleyebiliriz. Sasa'nın yatırımlarına bakarsak hala gelecekte konuşacağımız şirketlerden biri dememizin ana noktası şu: yüzde yüz yetmiş üç yatırımlarında bir artış var arkadaşlar. Bu sebepten dolayı. İnelim. Toplam borç durumuna bakarsak borç kaynak oranı yetmiş ikiymiş. yetmiş sekizlere doğru çıkmış. Borçluluğunda da bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı altmış, Sasa altmış yedi pahalı. Piyasa değeri defter değeri sektör on beş, Sasa on yedi pahalı. F D F A V Ö K piyasa yetmiş bir, Sasa yetmiş dokuz seksen pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Özet tarafta bakarsak Piotrowski F skor üçe kadar düşmüş. Kötü durumda, yani kötü diyor değer yatırım açısından. Ne yani iyi değil, nötr kötü desek yeridir. Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de sizlerle birlikte FinTables tarafından bakalım. Baktığımızda satışlar aynı aslında. yüzde sıfır farkla gelmiş. Satışlar çok yakın gelmiş. Fakat, e, kar marjları düştüğü için zarar açıklamış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Karne karlılık altıda iki, büyüme altıda bir, borçluluk altıda sıfır, beş üzerinden ikilik bir karne gelmiş. Zayıf bir karne gelmiş. Özellikle Haziran ayında yabancı yatırımcı kırk üç milyon lot, yani yaklaşık iki buçuk milyar T L'lik bir satış yapmış Sasa'da. Ciddi bir satış yapmış. Geri alımlara bakarsak şu an için aktif bir geri alım görünmüyor. Nasıl bir bilanço açıklamış? Vallahi arkadaşlar pek iç açıcı bir bilanço yok karşımızda. Ee, yani Sasa'nın bu durumu düzelteceğini düşünüyorum önümüzdeki süreçlerde. Fakat birkaç dönem daha böyle, e, iyi olmayan bilançolarla karşılaşabiliriz. Hem deprem etkisi de var Sasa tarafında, hem kendi iç etkileri de bulunuyor. Yani bilanço tarafı pek iyi görünmüyor arkadaşlar. Gelin bir de teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa bakarsak teknik tarafta bir ana destek iki yüz günlük desteğine doğru geri çekilme niyetini görüyoruz. elli iki seviyesine diyebiliriz. Şurada da gelmiş, tekrar bir hareket almış. elli iki seviyesi iyi bir destek seviyesi arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. elli ikiler iyi noktalar olduğunu söyleyebiliriz. elli ikinin altında çok fazla derecede tutunmalar başlarsa Sasa'da özellikle, e, biraz can sıkıcı olabilir. Destekler nedir? elli iki kırk dokuz şeklinde destekler var. Direnç elli yedi altmış altmış dörtlerde direnç arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şu an için Sasa'da bir al-sat algoritmasından şöyle bir bakalım. Satı şurada vermiş. E, kaçta veriyor? Tam bu seviyedeyken sat veriyor. Temel tarafta şöyle bakarsak Aşağıda şöyle geldiğini varsaydığımız, evet kırk dokuz demiştik. kırk dokuz seviyeleri iyi bir destek. Yukarıda altmış beşler direnç demiş. Oradan tam olarak dönmüş. Durum bu. Temel tarafta bir düzeltme sürecinde olduğunu görüyoruz. Özellikle yani dip noktalarda kırk üç seviyeleri gibi duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.